Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Özgür. Bugün sizlerle bir Minecraft'ta bir şey göstereceğim. Göstereceğim dedim. Bu evi yapmıştım, hatırlıyorsanız göstermiştim size arkadaşlar. Şöyle yani arkadaşlar, yorumlara yazın. Evin içini nasıl tasarlayayım, yani neler koyayım, neler yapayım, yani şey yükleyeceğim ben arkadaşlar, mod yükleyeceğim, ev eşyaları modu 3 katlı arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl şeyler yapayım arkadaşlar, yani sizin şeylerinizi yapacağım. Gerçekten sizin dediğiniz şeyleri yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar siz söyleyin, ben yapayım arkadaşlar. Kocaman ev böyle, isterseniz şuralara havuz mavuz yapayım. Ay kaynak balıklarına giriyor. İşte evimiz böyle arkadaşlar. Dediğim gibi sadece şu taraflarında sıkıntı var. Ay bu değil. Burası değil. Şu taraflarında sıkıntı var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aslında en kısa zamanda şey yapacağım arkadaşlar. Bunun linkini vermiştim aşağıda arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim. Bunun linkini vermiştim değil mi arkadaşlar? Ben onun güncellemesini yapacağım arkadaşlar en kısa zamanda. Önce şunun içine yerleştireyim. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan dediğim gibi yorumları şey yapın. Yorumlara yazınız. Like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay de. Bay bay. Bir de şu arkadaşlar, şu yorumlara falan yazmayın. Şunu şu kanaldan yaptın, şunu şu kanaldan gördün. Bu evi Cem abiden görüp şey yaptım arkadaşlar. Ondan izleyip yaptım. Herkes yapsın. Yani neyse arkadaşlar ya. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.